Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. FED taraflı faiz indirimi geldi. FED faiz sonrası Powell açıklamaları genel kripto fiyatlarında bir negatif etki bırakmış durumda. Bu düşüş sonrası neler oluyor, neler bekleniliyor, bunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Video detaylarından önce kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. İlk olarak hızlı bir şekilde şöyle Luna Classic taraflı başlayalım. Luna Classic'te fiyatlar 406 bin bandına tekrardan ulaştı. Bu bantıyla devam edip 301 hedefini her videoda tekrar tekrar vurguluyoruz. Do Kwon taraflı, Trump taraflı etkileşimler, versiyon yükseltmeleri ve birçok detay gündemimizde olmaya devam edecek. Bunlar yine oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Ve şu anda bizim gündemimizde olan sadece Luna Classic bazlı bir gelişme olan Orbit Labs oylaması olacak. SDK versiyon 0.50 yükseltmesiyle ilgili açıklamalar var. 0.53x'e yükseltmesiyle ilgili Cosmos ekosistemiyle uyum sağlamış olacak ve buna yönelik oylamanın yakın zamanda başlayacağını bizlere duyuruldu. Bu şekilde hızlı bir şekilde başlayalım ve genel kripto Bitcoin piyasasına bir bakalım ve FED faiz indirimini değerlendirelim. Baktığımız zaman arkadaşlar fiyatların 117 binlerden 114 binlere kadar bir düşüş yaşadığını görebiliyoruz ve bu faktör de tabii ki bizler için önemli sonrasında, çünkü neler olacak bizler için değerli. FED taraflı gelen açıklamaya da hızlı bir şekilde göz atacak olursak FED faizleri 25 baz puan indirildi arkadaşlar. Beklenti gerçekleşmiş oldu. FED Başkanı Powell açıklamaları yine önemli bir süre bizler için değerli ve fiyatlara etkili olacak. Son iki günde 10 milyar dolar nakit girdi piyasaya FED faiz indirimiyle birlikte. Bunlar ciddi oranda son zamanlara göre yüksek miktarlar olduğunu belirtelim. Ticaret Bakanı Peter Navarro'nun da yine 50 baz puan indirime gidilmesine yönelik açıklamaları gün içerisinde vardı. Ancak bu şekilde ilerlemedi. Özellikle Bitcoin, altın ve ABD hisse senetleri Powell açıklamalarıyla düşüş yaşadı. Powell'ın faiz oranları konusunda hızlı hareket etme gereği duymuyoruz tarzı da garip açıklamaları olduğunu söyleyebiliriz. 11'e 1 oylamaları ile birlikte Fed'in yeni üyesi Miran Karar'a muhalefet ederek 50 baz puan indirimi istedi. Ancak 50 baz puan indirim gerçekleşmedi. 25 baz puanlık bir indirim gerçekleştirildi. Enflasyon son zamanlarda yükseldi. Biraz daha yüksek seviyede açıklamaları var. Başkan Powell'ın istihdam artışı yavaşladı, istihdamda aşağı yönlü riskler arttı açıklamaları varken enflasyonun 2022 ortasında yüksek seviyelerden aşağıya geldiğini ancak hala yüksek olduğunu belirten açıklamalar var. Burada uzun uzun açıklama detayları bizlere sunulmuş durumda. Açıklamalar yatırımcıları pek memnun etmedi ve piyasanın da zaten fiyatlandırımının negatif bir şekilde etkilediğini görebiliyoruz. Bireysel tahminler bir plan değildir. Politikadan önce belirlenmiş bir rota da değil.
Açıklamaları her toplantıda durumu değerlendireceğini ve toplantı toplantı ilerleyeceğini burada bizlere özellikle açıklamış durumlar var. Gümrük vergilerden kaynaklanan kalıcı enflasyon riski yönetilmeli ve değerlendiriliyor açıklamaları da yine bu süre içerisinde bizler için önemli ve değerli. Bu açıklamalarda tabii ki yatırımcılar pek memnun değil. Baktığımız zaman fiyatların negatif yönlü etkilendiğini gördük. Sizlere zaten videomuzda, önceki videomuzda belirtmiştik. Fiyatlandırma piyasadaki pozitif etkinin tersine gerçekleşebilir. Önceki yıllarda buna benzer çok fazla etki gördük. Bunu dile getirmiştik. Tam da fiyatlar negatif yönlü etkiledi. Bunun sonrasında bir yatay kanal ve ardından tekrardan 117.000 beklentisi var. Ancak bu süreç içerisinde Amerika Birleşik Devletleri Başkan Trump'ın açıklamaları önemli. Çünkü 25 baz puanlık değil 50 baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi bulunuyor ve Trump'ın açıklamalarına göre de enflasyon olmadığı söylenilse de Başkan Powell'ın, Fed Başkanı Powell'ın yine enflasyonla mücadeleye yönelik açıklamaları birbirine ters ve Trump tarafından tepki görüyor. Bu yüzden Trump'ın piyasaya etkisini zaten biliyoruz. Başkan olduktan sonra ve başkanlık süreci içerisindeki etkileri bunun yüzden de sıkı bir şekilde takip etmeye, aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ve buna benzeri gelişmeler, yine gündemi etkileyecek haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Fikir, soru ve önerilerinizi de yorumlarda bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.